beş Akraba evi, kalbini zehirleyen kapılar. Bazı evler vardır. Kapısından girdiğinde güler yüzle karşılanırsın ama içinden bir şeyler eksilir. Bir fincan çay içersin ama kalbin kararır. Ne var ki, akrabam sonuçta dersin. Ama bilmezsin ki, o kapıdan her geçişin ruhuna bir adım daha karanlık ekler. Allah her kapıyı açık bırakmaz. Bazı evlerden uzak durmanı ister. Çünkü o evde gıybet büyür, kalpler kirlenir, haset duman gibi çöker. Ve sen farkında olmadan o evdeki zehri nis defa içmiş olursun. Bugün sana Allah'ın uzak durmamızı istediği beş akraba evini anlatacağım. Bu evler taş, tuğla ve çatılardan ibaret değildir. İçindeki niyetlerle ya rahmet olur ya da felaket. Belki bu satırları okuman tesadüf değildir. Belki de Allah seni bir daha o kapıdan geçmemen için uyarıyordur. Hazırsan, kalbini senden çalan beş eşiği bir bir aralayalım. Birinci, kalbini zehirleyen akraba evi. Bazı evler vardır. İçeri adım attığında yüzler gülüyor gibi görünür ama kalbin daralır. Bir çay içersin ama boğazında düğüm kalır. Sözde misafirsindir ama aslında orada yargılanansın. Bu ev, kalbini zehirleyen evdir. Belki yıllardır gittiğin, çocukluğundan beri alıştığın bir yerdir. Ama ne zaman otursan, kendini küçük hissedersin. Başarıların küçümsenir, hayallerinle alay edilir, imanına laf çarpılır. O evde dua edenin sesi kısılır ama gıybet edenin sesi yankılanır. Kalpleri karartan her söz seni bulur. Sustukça o zehir içinden yayılır. Bu evde senin değerini bilen yoktur ama hatalarını bilen çoktur. Bakışlar seni ilmek ilmek çözer, kalbini kırmaktan çekinmez. Sen de akrabadır, bir şey demeyeyim diye susarsın. Oysa belki Allah sana artık orayı terk et diye kalbine bir ağırlık veriyordur. Kur'an şöyle der: Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli halini araştırmayın. Birbirinizi gıybet etmeyin. İşte o evde zan vardır, gıybet vardır, kalbi inciten bakışlar ve zehirli cümleler vardır. Ve Allah seni böyle bir ortamdan uzaklaştırmak ister. Ama sen hala ayıp olur diye kendine zulmedersin. Peygamber Efendimiz buyurur: Kişi dostunun dini üzeredir. O halde kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin. Düşün, o akraba senin dinini, huzurunu yavaş yavaş değiştiriyor olabilir mi? Her gidişinde senden biraz daha huzur çalıyor olabilir mi? Bazı insanlar seni iyi tanır ama seni en çok yoran da onlardır. Bu evler seni imanından, sabrından, nefsinden çalar. Sen sadece bir bardak çay içmeye gitmişsindir ama çıktığında kalbin kırılmış, umudun sönmüştür. Belki Allah seni korumak istiyor. Her gidişinde içini sıkan o his bir uyarıdır. Ruhun sana sinyal veriyor. Burada senin için bereket yok.
İkinci hakkını helal etmeyen akraba evi. Bazı evler vardır. Yüzünde sahte bir tebessüm, dilinde ağır kelimeler hazırdır. Sana hoş geldin derler. Sonra kalbine saplanan sözlerle seni lime lime ederler. İşte bu ev, hakkını helal etmeyen akrabanın evidir. Yaptığı iyiliği başa kakar, verdiğini yüzüne vurur. Bağış değil, baskı yapar. İkram değil, ip atar boynuna. Bu evin dili vardır ama kalbi yoktur. Yaptıkları iyilik Allah için değil, gösteriş içindir. Seni susturmak, borçlu hissettirmek içindir. Oysa Allah buyurur: Ey iman edenler! Sadakalarınızı başa kakmak ve eziyet etmek suretiyle boşa çıkarmayın. Bu evde iyilik bir zincirdir. Seni özgür bırakmaz. Başarını kıskanır, düşüşünü alkışlar. Affetmiş gibi davranır ama aslında helal etmemiştir. Belki sen ne var, akrabam sonuçta diyorsun. Ama bil ki her akraba Allah'a yaklaştırmaz. Bazıları seni zayıf, sessiz ve borçlu bir kul olarak görmek ister. Hazreti Ali der ki, İyilik yapacağın kişiyi iyi seç. Çünkü bazı insanlar iyiliği hak etmez. O evde sevgi değil, kontrol vardır. Seni sevdikleri için değil, yönlendirebilmek için yanlarında isterler. Ve sen ne yaparsan yap, eksik hissedersin. Oysa Allah'ın rızası helallikte gizlidir. Helallik yoksa, huzur da yoktur. Üçüncü sözleri tatlı, kalbi zehirli akraba evi. Bazı evler vardır. Kapıdan girince tatlı sözlerle karşılanırsın. Canım, iyi ki geldin. Ama ne zaman sırtını dönsen o sözler bıçak gibi saplanır arkandan. Bu ev, iki yüzlülüğün yuvasıdır. Sözleri ballıdır ama içinde zehir gizlidir. Seni över gibi yapar ama aslında kıyaslar. O evde gıybet, dedikodu, alay şaka adı altında süslenir. Ne kadar kilo almışsın ama sana yakışmış. Bizimkiler seni konuşuyordu ama kötü değil tabii, meraktan sadece. Bu cümleler içten içe seni küçültür, kalbini yorar. Hazreti Peygamber buyurur: Mümin, müminin aynasıdır. Ama o evde ayna yoktur. Sadece seni çarpıtan bakışlar vardır. O ev seni yavaş yavaş içinden çürütür. Sözde sevgiyle sarılır, gerçekte seni boğar. Seni kendi kalıplarına sokmaya çalışırlar. Dua edersen fazla dindar olmuş derler. Susarsan kendini beğenmiş derler. Mutlu olsan kıskanırlar, üzülürsen iyi olmuş derler. Ve sen, bir gün eve dönerken ben niye gidiyorum buraya, diye sormaya başlarsın. İşte o an uyanışın başlar. Çünkü Allah sana şöyle sesleniyordur. Kalbini koru. O benimle olmalı, onların yargısıyla değil.
Dördüncü aileyi birbirine düşüren akraba evi. Bazı evler vardır. Dışarıdan kahkaha doludur ama içinde sessiz bir savaş vardır. Bu ev, aileni ailene düşman eden akrabanın evidir. Sözde seni düşünüyor gibi konuşurlar. Annen biraz zor kadın ama sen sabret. Eşin sana yetiyor mu gerçekten? Çocuğun çok sessiz. Acaba sende bir eksiklik mi var? Ve sen fark etmeden kalbine şüphe ekilir. Artık annenin bir lafı daha çok batar, babanın susması daha çok kırar. Eşine kızarsın ama nedenini bilmezsin. Kur'an buyurur. Fitne, adam öldürmekten daha kötüdür. O evde bir insan ölmez ama bir aile ölür. O evde huzur parçalanır, kalpler birbirine düşer. Hazreti Ali der ki, birbirinizi kötülemeyin. Çünkü şeytan bunu aranızda fitneye dönüştürür. Bu evde söylenen her söz bir ayrılığın tohumu gibidir. Seni ailenden soğutur, Allah'ın sana verdiği nimete şikayet ettirir. Ve sen yalnız kalırsın. Çünkü yalnız insan en kolay yönlendirilendir. Unutma, ailen kusurlarıyla senin sığınağındır. Eğer bir ev seni ailene düşman ediyorsa, o evden uzak dur. Beşinci Allah'ı anmayan, dünyaya boğan akraba evi. Bazı evlere girdiğinde fark etmeden uzaklaşırsın. Ne inancından, ne Rabbinden haberin olur ama ruhun daralır. Çünkü o evde Allah'ın adı geçmez. Dua sadece cenazede hatırlanır. Tesettür geri kalmışlık, takva aşırılık gibi görülür. Konular hep aynıdır. Para, lüks, arabalar, tatiller, kim ne aldı, kim nereye gitti. Ama kimse kalbimiz ne halde diye sormaz. Allah'tan bahsetsen, boş ver şimdi bunları derler. Bir dua etsen moral bozma diye geçiştirirler. Ve sen çıkarken fark edersin. İçin daralmıştır, ruhun aç kalmıştır. Çünkü Allah'ı anmayan bir kalp dünyanın yükünü taşıyamaz. O evde konuşulanlar maldır, markadır, makamdır. Ama hiçbirinde Allah yoktur. Kur'an buyurur. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Eğer bir evde huzur yoksa, bilin ki Allah anılmadığı içindir. Son söz. Belki sen bu evlerden birine yıllardır gidiyorsun. Sırf ayıp olmasın diye, sırf akraba kırılmasın diye. Ama asıl kırılan sensin. Ruhun parçalandı, kalbin yoruldu, aklın bulanıklaştı. Şimdi anlamaya başladın. Her davet gidilmez, her akraba aranmaz, her ev kalbine uygun değildir. Akrabayı sevmek İslam'dır. Ama Allah'tan uzaklaştıran yakınlık imtihandır. Bazen geri çekilmek en büyük direniştir. Senin yerin, Allah'ı anan, dua eden, samimi kalplerin yanıdır. Sen artık uyananlardansın. Ve bu, bir son değil bir başlangıçtır.